Orada köpek. Montenegro? Pin, arkadaşım Pin. Bunlar da taş devrinden. Şöyle havalimanından çıktım. Bakalım merkeze doğru gitmeye çalışacağım. Herhalde şu otobüs gidiyor olabilir. Soracağım onu. Şöyle indim şimdi otobüsten. Şöyle şehir merkezi. Tam e, baş çarşı da ileride zaten. Burası da şehir merkezi. Şöyle geldim, Bosna'dayım şu an. Böyle otobüsten indim. Otobüse ne kadar ödedim? Havalimanından buraya e, kaç dakika sürdü? Yarım saat falan sürmüştür. Belki kırk dakika, yarım saat. Çok uzak değil ama otobüs yavaş, belediye otobüsü yavaş gidiyor. E, iki bu ne kadar ödedim? beş e, K M ödedim. Yani iki buçuk euro yapıyor. O da yüz on lira gibi bir para yapıyor. Şurada da rehber bir şeyler anlatıyor. Orada bir araba var. Birazdan oraya da giderim. Burası böyle Bosna. İlk izlenim böyle güzel. Yani çok gelişmiş bir şehir değil. Avrupa şehri değil. Ama küçük bir yer, öyle şirin bir yer. Binalar eski. Doğası güzel ama her yer dağlar falan şöyle. Ağaçlık, yeşillik. Bu da troleybüsmüş. Troleybüs. Böyle havalimanından buraya, havalimanı önden şey kalkıyor zaten. Otobüs kalkıyor. Numarasına bakmadım otobüsün. Şurada da Koreli gidiyor. Çinli mi Koreli mi? Orada köpek var. Şöyle binalar, mimari. Sanki Sovyet mimarisi gibi ya da Avusturya mı? Şöyle güzel yer ya. Küçük şirin bir yer. Burası da tam merkezi yerler işte buralar. Şöyle. Şurada bir teleferik varmış. Belki sonra oraya çıkarım. Dağın tepesine çıkılıyor teleferikle. Belki sonra denerim. Şu tepede de oteller var da oralarda seçmedim. Her yer Türk işte. Küçük İstanbul. Şöyle güzel bina burası. Ne binası? Hükümet binası mı ne? Güzelmiş bura.
Şöyle baş çarşı bunun arka tarafındaymış. Şu binanın arka tarafı yani. Şöyle hostelde yer ayırtmıştım. Şimdi oraya gidiyorum. Ee, ne kadar? on ya da on bir avro olması lazım. Yani ne yapıyor? beş yüz lira gibi bir para yapıyor. Yani dört yüz elli beş yüz gibi. Şöyle yerler. Hava iyi, hava soğuk değil, sıcak da değil, güzel. Fresh bir hava var. Şöyle şurası baş çarşı işte. Şurası tahta sebil gördüğünüz gibi. Daha demin sim kart ücretini sorduk. dört gigabayt ne diyor? dört gigabayt ee, on, on e, mark, Bosna markı yani ne yapıyor? beş euro falan yapıyor işte. Şöyle çıktım, hostelime doğru gidiyorum. Tam karşıda bir yerde olması lazım hostelin. <laughs> Şöyle hostele geldik. What's your name? Şöyle Çinli arkadaş var arkamda. Şöyle hostele geldik ama umduğumuz gibi çıkmadı burası. Çok temiz değil yerler. Ama şehir merkezine yakın burası, tam ortasında. Şöyle abimiz Japonya'dan bisiklet. You, you start in Istanbul?
Oh, yes.
Can I take you? Can I take your video?
Ah, yes, okay.
Uh, did you stay? Did you stay in Istanbul? And you pass uh, Bulgaria, Macedonia, uh, Albania, Albania, Montenegro, ah,
Oh, yes. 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 Oh, yes, yes. And, and Kosovo?
Kosovo, Mont Montenegro, and you Serbia? Not yet.
Uh, no. Uh, I, I, I will go to Serbia from here.
Ah, that's perfect. How many days will you stay in uh, Bosna?
In in, in, in what?
How how many day you you how many day you will stay in uh, Bosna here?
Yes. Ah, Bos- Bosnia.
Huh?
Uh, mm, I, I'm staying uh, one week.
One week.
Yes, around one week.
Ah, ah, that's great. But I can't see any baggage in uh, on the bicycle.
Ah, yes. Um, my baggage is in, in my room now.
Ah, your baggage in your No, no, it's okay, it's okay.
So, sorry, I'm drying my clothes. <laughs>
No, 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 no problem for me. Your baggage in your room.
Yes.
Ah, abinin bagajı şeydeymiş, odasındaymış. That's great. What, what is the, is it uh, Fuji or which which one is bicycle name?
Which, uh, which, which maker? Oh,
Ja- Japan company or
ah, yes, it's Japanese bike.
ah Japanese?
Oh, yes. Uh, this bike made by Iwai, but <laughs> it is so famous.
Ah,
<laughs> Local maker. <laughs>
that's good. That's great. I'm taking video sometimes for YouTube. Amateur, I'm amateur.
Mm.
Also, I have a certificate, bicycle certificate, trainer, trainer certificate.
So, certificate.
Certificate I have.
Mm-hmm.
I have trainer, trainer certificate, bicycle, about bicycle, like this.
Mm-hmm.
Yeah, I uh, I take um, I went the bicycle race in university, uh, mountain bicycle and um, two, three, three times road, road bicycle.
Oh, mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Uh, amateur, but I'm amateur, not professional.
Oh, amateur. Oh, mm-hmm.
Yeah, amateur.
Mm.
I have bicycle uh, Salcano. Do you know Salcano?
Sa- Sakano.
Salcano is Turkish, uh, like this. I have like this.
Oh, oh, <laughs> sorry, I don't know.
I have a white, white narrow um, like this.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mine is, uh, yeah, I like bicycle.
Mm.
How in one day, how many kilometer you?
Uh, um, I, I, I always run one hundred, uh, about one hundred kilometers.
Um, one hundred in one day.
Yes, per day.
How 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 long?
Yes, in one day.
How many hours?
How, how many hours? Oh, it takes, uh, it takes, uh, oh, oh, yes, uh, six or seven hours.
Five, four. No, no, not four.
Um,
Four is four, four is impor- uh, impossible. Maybe six hours. Huh?
mm, uh, eh, yes, uh, one hundred kilometers.
one hundred six hours.
Uh, it takes uh, about um, six or seven hours for me.
Six, seven hours. Uh, uh, in when I uh, study in university, uh, sometimes I'm going um, outside for um, th-
Mm, yes. Mm-hmm.
Training. Training.
Training, yes.
Yeah, one kilometer I finished uh, in uh, three hour twenty minutes.
Mm-hmm. One, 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 eh, one hundred kilo.
One, one hundred kilometer, three hour twenty.
Oh, <laughs> it. Oh, mm-hmm, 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 mm-hmm.
But no baggage, only my shoes, short, and I'm alone. This is difficult.
Oh, mm-hmm.
My average, my average is uh, thirty, thirty um, or twenty-nine kilometers.
It's fast. Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm,
My average in my hour.
mm-hmm, mm-hmm. It's fast.
Yeah, yeah.
<laughs> I'm not so fast.
But right now I <laughs> just hobby.
<laughs>
<laughs> Sometimes when I go to island or sight the sea, I'm tra- uh, mm, reading for hobby, not professional.
Mm-hmm, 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 mm-hmm.
Yeah, I like bicycle race.
Oh.
Yeah.
<laughs> Mm-hmm,
Also, we have uh, we have a bicycle uh, race in Antalya, Izmir, uh, Konya.
mm-hmm, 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 mm-hmm.
We have many bicycle race. Yeah.
Mm. But there is many mountains in Turkey.
Where?
<laughs> There, there are many mountains up and down <laughs> in Turkey, yes.
In Turkey or? Yes, yes.
Oh, it's difficult to bicycle.
True. Diffi- difficult, yeah.
<laughs>
Difficult. I know this. How much kilogram?
Uh, mm, I, may, maybe, oh, yes, yes, twelve, twelve or thirteen kilograms.
twelve? Oh, no, no baggage. No baggage. No baggage, no iron. Only bicycle.
Uh, only bicycle. Oh, mm, maybe, oh, I think maybe twelve.
thirteen, huh?
Uh, twelve, twelve. <laughs> Mm.
Third, like this.
I, I, I wouldn't measure that.
<laughs> Yeah.
<laughs>
Is it comfortable your um, sitting, uh, sit, seated, seated, you know, sit.
Oh, oh yes, yes, I know.
Is it comfortable?
Com, com, oh, yes, oh, it's comfortable.
Good.
Mm.
Uh, that's good. Yeah. Can I check it?
So, mm. Oh, oh, I have a meeting.
Ah, this X T. Ah, Deore X T. Ha, bunun bisikleti de buymuş. Şöyle güzel bir bisiklet. He, he came from uh, yeah, yeah, Japan. He came from Istanbul with mm. this bicycle. Bulgaria, Albania, uh, Kosovo, Montenegro, and here. <laughs> Yeah, it's good. Burası da mutfak Şöyle Türk parası koymuşlar oraya. Türk parası yapmışlar. Şöyle hostelden çıktık. Hostele beş yüz avro ödedik gecelik. Şey beş yüz lira ödedik gecelik. Ee, yani yirmi iki K M yazıyor Bosna parası. Bu da Pin. Arkadaşım Pin. Otelde tanıştık. Say hi.
Hi.
Öyle geziyoruz. Bir şeyler yiyeceğiz. Sabahtan beri bir şey yemedik. Böyle bu da ilk kez gezmiş. Dört tane ülke gezmiş şimdiye kadar. Burası da ilk ülkesi. Daha önce hiç hostelde kalmadım diyor. Böyle şimdilik böyle. Şöyle bura çarşının girişi. Sim kartı da buradan aldım. Ucuza aldım yani, pahalı değil. Ne kadardı? Ee, iki yüz elli lira bir şeydi herhalde, öyle bir şeydi. Aa. Şöyle sönmeyen ateşe geldik.
Celebrate the uh,
Burası da güzel bir cadde. Eskişehir bu taraftaydı. Old Town. O şey çarşının oralar. Burası da daha güzel. Buralarda fiyatlar sanki biraz daha iyi gibi bence.
Fire focus on never in terms of
Şöyle arkadaşım bin gidiyor bak orada. Bir şey arıyor yine, bir şeyin peşinde ama fotoğraf çekiyor.
army, which was
Elinde fotoğraf makinesi var. Şöyle yürüyelim bakalım. Şöyle yerel halk. Genelde esmer, şey esmer diyorum, beyaz, beyaz tenliler. Küçük iş makineleri var. Büyük iş makinesi göremedim pek. I think şimdi şöyle yola çıktık. Sarı Tabya diye bir yere gidiyoruz. Şöyle bir yermiş. Bakalım yirmi beş dakika yürüme mesafesi gösteriyor. Şunlar eski tramvaylar bakın. Bayağı eski. Heh. Buradan da turistler geziyor. Bunlar bizim Türklere benziyorlar ama. Şöyle güzel bir yer ya. Vallahi beklediğimden güzel çıktı. Sanki işte Moskova'nın geri, geri kalmış, gelişmemiş bir yeri gibi. Benziyor yani yapı olarak. Burada da Tesla var. Tesla servis. Nikola Tesla bu arada Sırp.
Şöyle fiyatlar var işte. Kek var mesela. Arkadaş buna yapıştı, alacağım dedi. İlla alacağım.
Quatro, quatro,
Waffle. Ha?
quatro.
Yani fiyatlar şöyle işte. Mesela beş. Şu euronun yarısı kadar yapıyor yani. Ya da bir, bir K M yirmi iki yapıyor. yirmi iki Türk lirası. Böyle sucuk fiyatları var. Mesela şunun fiyatı ne yapıyor? otuz lira gibi bir şey yapıyor.
Hi.
otuz lira. Şu var mesela, şu ne kadar? Şöyle. Kıyma var. Ne kadar? on altı. yedi yüz grammış. O yedi yüz gramı. Şöyle cips fiyatları var işte. Şunlar da alkol fiyatları.
I think beer is cheap.
Cheap.
Yeah, just one.
Aa, one. Aa, yirmi lira bak, şu bira yirmi liraymış.
Okay.
<laughs> So cheap, yeah.
And uh,
This is not bad.
mm-hmm.
Ucuz yani, gerçekten ucuz alkol. Tuborg var. bir seksen beş, bir altmış. Yok bu değil, pardon, şu. Yani yirmi, otuz üç, otuz dört lira gibi bir şey yapıyor. Şöyle işte. Fiyatlar da böyle. Çok anlamam da. Anlayan varsa yorumlasın. Şu ne, vodka mıymış? Neymiş bu, anlamadık. Ufacık baksana şişeler. Va, vodka yazıyor bu. iki. iki otuz beş yani kırk elli lira gibi bir şey herhalde bu. Şu neymiş? Rom. Kola var. Fanta. Şu beş tanesiymiş. beş tanenin fiyatı. Fanta ne kadar? yirmi yirmi beş lira falan işte Fanta. Şöyle ışıktayız. Markete girdik, fiyatları çekiyordum da güvenlik geldi. Şey dedi, uyardı. Çekme falan dedi de hani kibar söyledi, öyle şey yapmadı.
Green light.
Vallahi arkadaş bizi uyarıyor, ışıkta geçme diyor. Kırmızı yanıyor diyor. Bunlar da taş devrinden kalma herhalde. Baksana bayağı eski. Bu kilise de güzelmiş ya. Çok sevdim bunu. Ön tarafı da çok güzel. Arkası ayrı güzel. Şehirde bayağı eski yapı. Yani hepsi eski. Yeni yapı hiç yok yani. Böyle ama sağlam görünüyorlar. Burada şöyle bir şey, bir kavuk var orada. Herhalde bir Müslüman birinin mezarı. Artık.
Öyle nostalji bayağı. Burada ambulans. Ambulans gidiyor. Şöyle yerler var işte. Şöyle yerler yapmışlar bak. İnsanların güvenliğini düşünüyorlar. Karşıya gideceğiz. Burası meydan işte. Baş çarşı. Şu caminin arkasında kaldı. Oraya gideceğiz. Ne diyor? Biraz bekleyelim. Aha, yeah, yeah. Here. This way. Şuraya gideceğiz ama şuradan tırmanacağız yukarı. Şöyle mekanlar yapmışlar işte buraya da. Gayet güzel. I think here is. Ama aa, şöyle yerler yapmışlar. Burada A T V'de var. Şöyle millet gidiyor. Kendimizi de çekelim. Dağın yamacına falan bayağı evler yapılmış. Şurada da Amco Commerce var. Şey fırın herhalde. Şurada bayağı fırın falan var buralarda ya. Şöyle burası da mezarlık. Şöyle buradaki tarihlerin hepsi aynı. doksan iki ile doksan dört yılları arasında ölmüş insanlar. doksan iki, doksan üç, doksan dört yıllarında. Şurası da Ali İzzetbegoviç'in kabriymiş. Do you want to say hi for Turkish people?
No te estoy entendiendo, Santi.
Say hola. You can say hola.
Hola.
Ah, hola.
Hola.
Hola. Que te diga hola.
<laughs>
Hola. No estoy intentando.
Bye bye. Şurası da İzzetbegoviç'in mezarı, kabri. Şöyle dik bir yokuşu çıkıyoruz.
Ya. Öyle burası şehitlik işte. Burası Tabya'ymış, bakalım. Şöyle tepeye çıktık, şimdi geri iniyoruz. Orası çok sıcaktı ya. Gün batımında o güzel olur da şu an daha erken. Oraya saat yedi gibi falan çıkmak lazım. Böyle bu tramvay da buradan U çiziyor. Dönüyor geri. <laughs> Isırmasın, bir dikkat et. Ah ya. Aha, left. Şu an çıktık. Hostelimize yakın bir tane fırın varmış. Oraya gideceğiz, bir bakacağız. Belki bir şeyler alırız ya da bakarız sadece. Şöyle hostelimden çıktım. Hostelimden çıktım, yürüyorum. Uyudum biraz ya. Öyle fırından bir şey almıştık en son. Sonra hostele gittim, uyudum biraz, duş aldım. Şimdi dışarı çıktım. Gidip bir şeyler yiyeceğim işte. Sonrasında dolaşacağım biraz, bakalım. Böyle burası ara sokak. Şurası da merkez zaten. Şöyle çıktım içeri. Dışarı çıktım, yemek falan yiyeceğim. Bir şeyler yiyeceğim. Yemek yiyecek restoran falan arıyorum şöyle. Şöyle bir yemek geldi. Bunun fiyatı ne kadar? Yaklaşık dört yüz elli lira olması lazım. Tam emin değilim de. İki ayrı yemek. Şu köfteler ayrıydı. Yanında şöyle ekmek de var.
Şöyle yemeğimizi yedik, çıktım dışarı. Yemek güzeldi. Fiyatlar da İstanbul gibi işte, Türkiye gibi. Şöyle otelimiz, hostelimizden ayrıldık. Şu an Mostar'a doğru gidiyoruz. Buraya yarın tekrar geleceğim. Will you come here tomorrow again, huh? Yeah. Saat altı buçuk. Şöyle esnaflar dükkanlarını açıyorlar, iş yerlerini. Şu an koşuyoruz. <laughs> Yetişmeye çalışıyoruz da. Come, come. Come. Ah, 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 sorry. Şurası tren istasyonuna geldik. Şimdi bilet bakacağız. yedi on beşte bilet varmış. Bakalım.